Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bülteni ile huzurlarınızdayım. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la düzenlediği ortak basın toplantısında Yunanistan'a Kıbrıs'ta iki devletli çözüm konusunda çağrıda bulundu.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan resmi ziyaret kapsamında geldiği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la başkent Lefkoşa'da ortak basın toplantısı düzenledi. Bakan Fidan, Türkiye'nin Kıbrıs'ta iki devletli çözümden yana olduğunu yineleyerek K K T C'nin bağımsızlığı kabul görmeli, bunun dışındaki yollarla hiçbir yere varılamaz dedi.
İki devletli bir çözümle Kıbrıs'ın yoluna devam etmesi gerekiyor. Var olan gerçekliği göz ardı ederek elli yıl önceki statükoyu bugün bile kendilerinin kabul etmediği bir çözüm formülüyle masaya getirip buradan Kıbrıs sorununa çözüm üretmeye çalışmak gerçekten beyhude zaman harcamaktır. Bunu konuştuğumuz muhatapların kendileri de biliyorlar. İki devletli çözüm dışında adadaki Türk varlığının statüsünün tescil edilmesi, devlet statüsünün tescil edilmesi, bağımsızlığının tescil edilmesi dışında başka bir seçenek olmadığını herkes görüyor. Diğer çözüm yolları gerçekten büyük bir samimiyetle denendi. Hayata geçirilmeye çalışıldı. Ama hiçbir yere bildiğiniz gibi gidilemedi.
Fidan, Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimine daha iyi bir gelecek için işbirliği çağrısı yaptı.
Şimdi burada Kıbrıs'a baktığımız zaman gerçekten Allah vergisi cennetten bir köşe adı olarak. Kıbrıs'ta iki devletli çözümün vuku bulması akabinde buranın her türlü şekilde enerjisiyle, ekonomisiyle, turizmle büyük bir kalkınma hamlesi içerisinde olacağı kesindir. Birbirine güvenen, birbirine egemenliğine, sınırına, güvenliğine saygı duyan adada bulunan iki devletin geliştireceği çeşitli işbirlikleri modelleriyle belki bir arada aynı çatı altında bulunmaktan çok daha fazla olumlu etkiyi, ekonomik kalkınmayı, barışı, istikrarı, bölgeye onun ötesinde muazzam bir katkı getirme potansiyelini de beraberinde taşıyacaktır.
seksen bir ilde sahte alkol imalatçılarına yönelik son bir haftada jandarma tarafından Çengel on sekiz operasyonları düzenlendi. Düzenlenen operasyonlarda çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Cumhuriyet Başsavcılıklarıyla Jandarma Genel Komutanlığı Komdaire Başkanlığı koordinasyonunda İl Jandarma Komutanlıklarınca seksen bir ilde sahte alkol imalatçılarına yönelik son bir haftada jandarma tarafından Çengel on altı operasyonları düzenlendi.
Ekipler tarafından dört ayrı sahte kaçak alkol imalathanesinin deşifre edildiği operasyonlarda otuz sekiz bin üç yüz yirmi iki litre sahte alkol, on bir bin yedi yüz seksen üç litre etil alkol ve dört bin adet sahte bandrol ele geçirildi. Çengel on altı operasyonlarında toplam elli bin yüz beş litre sahte alkol ve etil alkol ele geçirildi ve sahte alkol üretimi yaptığı tespit edilen kırk altı şüpheli yakalandı. Operasyonu duyuran İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya konuya ilişkin yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Toplumumuzun sağlığını ve güvenliğini tehdit eden sahte alkol üreticilerine karşı mücadelemizde halkımızın duyarlılığı ve desteği çok önemli. Şüpheli durumları bize bildirin, biz gereğini yapalım. Operasyonları koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı ve operasyonları gerçekleştiren kahraman jandarmamızı tebrik ediyorum.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü iki bin yirmi dört yılına dair güvenlik stratejilerini gözden geçirmek ve yeni hedefler belirlemek amacıyla yıllık değerlendirme toplantısı düzenledi.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürü Atilla Aksoy Başkanlığında İl Emniyet Müdür Yardımcıları, Şube Müdürleri ve İlçe Emniyet Müdürlüklerinin de katılımıyla iki bin yirmi dört yılına yönelik güvenlik politikalarını gözden geçirmek amacıyla yıllık değerlendirme toplantısı düzenlendi. Toplantının ardından yapılan yazılı açıklamada şehirdeki huzur ve güven ortamının sürdürülebilmesi için alınacak yeni tedbirler ve yapılması planlanan faaliyetler hakkında bilgi verildi. Asayiş ve trafik güvenliği başta olmak üzere çeşitli güvenlik önlemlerinin ele alındığı toplantıda bu yıl içinde yapılacak çalışmalar ve hedefler de masaya yatırıldı. Açıklamada İl Emniyet Müdürümüz Sayın Atilla Aksoy Başkanlığında İl Emniyet Müdür Yardımcılarımız, şube ve ilçe müdürlerimizin katılımıyla yıllık değerlendirme toplantısı düzenlendi. Toplantımızda ilimizde huzur ve güven ortamının devamı için başta asayiş ve trafik konuları olmak üzere alınması gereken tedbirler, yapılması planlanan faaliyetler ve gerçekleştirilecek hedefler ele alındı. Mevcut olan huzur ve güven ortamının devam ettirilmesi için bu aziz kentte yedi yirmi dört azim ve kararlılıkla çalışmalarımız devam edecektir ifadelerine yer verildi.
Şanlıurfa'da terör örgütü P K K ve Y P G üyesi kadın terörist güvenlik güçlerinin ikna çalışması sonucu teslim oldu.
Terör örgütü P K K, P Y D, Y P G'nin Suriye'de bulunduğu bölgelerde çözülmeler sürüyor. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan çalışmada on yıl önce terör örgütü tarafından kaçırılarak Irak'ın kuzeyine götürülen Gara, Hakurk, Haftanin ve Sincan'da uzun yıllar faaliyet gösteren, son yıllarda Suriye'de ağır silah ve el yapımı patlayıcı eğitim aldığı belirlenen kadın terörist teslim olması için ikna edildi. Terör örgütünden kaçan kadın terörist jandarma ekiplerine teslim oldu. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'nın ikna çalışmaları sonucunda son bir ay içerisinde teslim olan terörist sayısı beş oldu.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri on üç ilçede zincir marketlere yönelik kapsamlı denetimler gerçekleştirdi. Denetimler sırasında tarihi geçmiş ve halk sağlığını tehdit eden çok sayıda ürün tespit edilerek yüz kırk markete toplamda iki yüz seksen beş bin lira tutarında para cezası uygulandı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler Şanlıurfa genelinde halk sağlığını korumaya yönelik gerçekleştirdiği denetimlerde kent merkezi ve tüm ilçelerde zincir marketlere denetimler gerçekleştirdi. Marketlerdeki ürünleri titizlikle inceleyen ekipler bebek mamasından gazlı içeceklere, kuru yemişten bisküviye kadar birçok ürünün son kullanma tarihinin geçmiş olduğunu belirledi. Zabıta ekipleri bu ürünleri toplarken vatandaşa tarihi geçmiş ürünleri satmaya çalışan yüz kırk markete toplam iki yüz seksen beş bin T L tutarında para cezası uyguladı. Toplanan ürünlere imha edilmek üzere el konuldu. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi halk sağlığını koruma adına bu tür denetimlerin süreceğini ve kurallara uymayan işyerleriyle mücadeleye kararlılıkla devam edileceğini duyurdu.
Sayın seyirciler, sosyal medya, medya kontrol dışına çıkarsa oldukça tehlikeli alan olabiliyor. Çocukları çeken bazı akımlar da can alıyor. Bizler de Kanal Urfa Haber Merkezi olarak sosyal medya platformu TikTok uygulamasını hem uzmanına hem de vatandaşa sorduk.
Son dönemde TikTok'ta ortaya çıkan tehlikeli akımlar özellikle genç kullanıcılar arasında hızla yayılıyor ve ciddi kazalara, hatta ölümlere neden oluyor.
Kolonyayı avuçlarına döküyorlar, çakmağa çakıyorlar, daha çok izlenme ve daha çok beğeni uğruna da ateşle oynuyorlar. Bu videoları çocukların izleyebileceğini ve uygulayabileceğini de hiç düşünmüyorlar.
Sosyal medyada popüler olma arzusu kullanıcıları riskli ve tehlikeli eylemlere sürüklüyor. İzmir'in Bornova ilçesinde yaşanan trajik olay da bu tehlikeli akımların son örneklerinden biri oldu.
Ha, dokuz yaşındaki çocuğumun elinde de gece gündüz var.
Peki bu durumdan rahatsız mısınız?
Bayağı da rahatsızım. Keşke hiç kalksa. Çocukların zaten niye huyu suyu kötü oluyor? Hepsi bu telefon ve TikTok yüzünden. Onun için.
Kanal Urfa mikrofonlarına konuşan vatandaşlar TikTok uygulamasının bir an önce yasaklanmasını istedi.
Biz de merak edip girdik. Benim hiç yoktu mesela. Ben indirdim, girdim. Ama kesinlikle tavsiye etmeyeceğim bir program.
Geçtiğimiz günlerde on yaşındaki bir çocuk aslında TikTok'taki akımı deneyerek hayatını kaybetti ama siz ne düşünüyorsunuz?
İşte TikTok'un ne kadar kötü bir örnek olduğunun kanıtı değil mi? Yani neyi bekliyorlar? Yabancı memleketlerde kaldırdılar, Instagram'a bile kapattılar. Ama ben anlamıyorum. Türkiye'de TikTok'un en başta kalkması lazım. Yaşlı kadının mesela aptal aptal hareketleri, yaşlı adamların, yani gerçekten çocuklarımıza kötü örnek. Biz çocuklarımızı evde eğitebiliyoruz ama teknoloji ortamında asla.
Vallahi TikTok'u kaldırsalar en güzel çözüm odur. Karı kız giriyor, şey giriyor. Milletin psikolojisi artık bozulmuş ha.
Uzmanlar bu tür tehlikeli akımların sosyal medyada hızla yayıldığını ve kullanıcıların popülerlik uğruna kendilerine zarar verebilecek eylemler gerçekleştirdiğini belirtiyor.
Gençlerde şöyle bir durum var. Gençler aslında gerçek hayattan kopup sosyal medyada bir varoluş mücadelesi vermekte. Bu sebeple de daha fazla kitleye ulaşmakta, daha fazla takipçi sayısı, daha fazla izlenme ile e, kendilerinin oradaki kimliklerini absorbe etmeye çalışmakta, daha güçlü bir simge haline gelmeye çalışmakta. Bu sebeple hem daha fazla para kazanma istemekte. Çünkü bilindiği üzere sosyal medyada daha fazla izlenme ile birlikte gençler hem orada ciddi bir e, para kazanma, e, sosyal medya fenomenlerin para kazandığını görmekte ve izleyici kitlesiyle ulaştığında da ünlü, tanınabilirlik ve ünlü olma isteğinden kaynaklı gençler değişik değişik akımlarla sosyal medyada kendi varoluşları hikayesini yaratmakta. Gençliğin verdiği heyecanla, gençliğin verdiği cesaretle, gençliğin vermiş olduğu özgüvenle birlikte e, sosyal medyadaki görmüş olduğu akımları deneyerekten içerik üretmeye çalışmakta. Bu kimi ne yazık ki son, son zamanlarda e, geçtiğimiz hafta Türkiye'de İzmir ilinde e, on yaşındaki bir çocuğun sosyal medyada TikTok üzerinde gördüğü kolonya akımının e, bir başka sosyal medya fenomeni üzerinde deneyip işte bak ben yanmadım daha fazla milyonların izlenmesi neticesinde on yaşındaki bir çocuğun e, yeteri kadar e, teknik donanıma sahip olmadan ve çok tehlikeli hareketlerle yaparaktan o video çekmesi neticesinde hayatını kaybetmiş bulduğunu görmekteyiz. Ulaştırma Bakanlığı ve de Bilgi Teknoloji Kurumu B T K'nın ortak çalışma yaptığı gündemde. Bu çalışma neticesinde gençlerin sosyal medya erişimlerinin gece on ila sabah altı arasında kısıtlanacağı veyahut da e, belirli içeriklerin izlenmesinde ebeveynin izni e, gelmesi gündemde. Bu sebeple bazı kısıtlayıcı tedbirlerin alınması haberlerini biz internette okumaktayız, görmekteyiz. Henüz bunlar yasalaşmadı. Henüz meclisten ya da bir e, meclisten geçmedi. Henüz, henüz bir yönetmelik çıkarılmadı. Ama edindiğimiz bilgiler noktasında Aile Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı ve B, e, B T K Kurumu tarafından böyle bir çalışma yapıldı gündemde.
Diyor.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşecek olan AK Parti sekizinci olan İl Kongresi'ne tüm vatandaşları davet etti.
Parti teşkilatları olarak il başkanlığımız, ilçe başkanlığımız,
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti sekizinci olağan İl Kongresi için Şanlıurfa'ya geliyor.
gerek S M S, gerek telefon,
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla on bir Ocak Cumartesi günü gerçekleşecek olan olağan İl Kongresi için vatandaşlara seslenen Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat tüm vatandaşları kongreye davet etti. on bir Nisan Kapalı Spor Salonu'nda on beşte yapılacak olan kongre için çağrıda bulunan Başkan Mehmet Can Polat şu ifadelere yer verdi.
Parti teşkilatları olarak il başkanlığımız, ilçe başkanlığımız, tüm kademedeki arkadaşlarımızla sahadaki vatandaşlarımızın tamamını davet ediyoruz. Gerek sosyal medya platformlarından, gerek S M S, gerek telefon, gerekse el broşürleri ve aynı zamanda televizyon kanallarımızla birlikte. Ama biz biliyoruz ki Urfalı kardeşlerimiz reise sevdalı olduğu gibi reisimiz de Şanlıurfa'ya ve Şanlıurfalı kardeşlerimize sevdalı. Sevdalıların buluşması gerçekleşecek. Reis-i Cumhurumuz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan on bir Ocak Cumartesi günü saat on beşte AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığımızın sekizinci Olağan Kongresi'ne katılmak üzere Şanlıurfa'ya teşrif ediyor. İnşallah hep birlikte sokaklarda, yollarda, kaldırımlarda ve aynı zamanda kongre salonunun içinde ve dışında Sayın Cumhurbaşkanımızı bir düğün havasında, bir bayram havasında hep birlikte karşılayacağız. Değerli Şanlıurfalı kardeşlerim, değerli Şanlıurfalı hemşerilerim, on bir Ocak Cumartesi günü saat on beşte on bir Nisan Kapalı Spor Salonu'nda AK Parti Şanlıurfa İl Kongremizin sekizincisi gerçekleşecek olan il kongremize davet ediyoruz ve bekliyoruz.
Sayın seyirciler, Mardin'in Artuklu ilçesinde kıraathanede iki grup arasında çıkan silahlı kavgada ağır yaralanan şahıs kaldırıldığı Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde hayatını kaybetti.
Mardin'in Artuklu ilçesinde kıraathanede iki grup arasında çıkan silahlı kavgada ağır yaralanan Barış Allak hayatını kaybetti. Dün akşam saatlerinde Artuklu ilçesi Yenişehir Mahallesi'ndeki bir kıraathanede iki grup arasında çıkan tartışma büyüyerek silahlı kavgaya dönüşmüştü. Kavgada on sekiz yaşındaki F B ve yirmi yaşındaki Barış Allak yaralanmıştı. Hastaneye sevk edilen yaralılardan başına kurşun isabet eden Barış Allak sevk edildiği Şanlıurfa Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Siverek Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri kırsal mahallelerde yol yapım çalışmalarına devam ediyor.
Siverek Belediyesi Kırsal Hizmetler Müdürlüğü ekipleri kırsal mahallelerde yol yapım çalışmalarına devam ediyor. Ekipler Dilekli Mahallesi'ne bağlı Kurcaklı Sokak'ta bulunan grup yolunda P M T serim çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında yaklaşık iki kilometrelik yol ağı tamamlanarak mahalle sakinlerinin hizmetine sunulacak. Kırsal mahallelerde yol kalitesinin artırıldığını belirten Kırsal Hizmetler Müdürü Muzaffer Parlak şunları kaydetti.
Belediye Başkanımız Ali Murat Bucak'ın talimatıyla kırsal mahallelerimizde yol konforunu artırmak için çalışmalarımız devam etmektedir. An itibariyle Dilekli Kırsal Mahallemiz Koçaklı Köyü'nde bağlantı yol çalışmamız devam etmektedir.
Mahalle sakini Tahir Curun, kışın çamurdan, yazında tozdan dolayı sıkıntı çektiklerini belirtti.
Yıllardan beri bizim bu köyün yolu yapılmamaktadır. Kışın çamurdan, yazın tozdan yollar, e, arabalarımız geçemiyor. Şimdi biz de yeni gelen başkanımız Ali Murat Bucak'a müracaatta bulunduk. O da bizim köyün yapımında e, destek verdi. Şu an bizim köyün yolu yapılıyor. Sayın Ali Murat Bucak Başkanıma teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, Bursa'da bir şahıs kafenin önünde bekleyen kişiye adres sordu. Adresi bilmediğini söyleyen adamı ne demek adresi bilmiyorsun diyerek tabancayla bacaklarından vuran şahıs kayıplara karıştı.
Bursa'da garip bir olay yaşandı. Olay saat on sekiz otuz sıralarında Merkez Nilüfer ilçesi İhsaniye Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre kimliği henüz belirlenemeyen bir şahıs kafenin kapısında bekleyen E Ö'ye adres sordu. Şahıs adresi bilmediğini söyleyen E Ö'ye ne demek adresi bilmiyorsun diyerek ateş açtı. Bacaklarından vurulan E Ö kanlar içinde yere yığılırken çevredekiler yardıma koştu. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekibi sevk edildi. İlk müdahalesi sağlık ekipleri tarafından yapılan yaralı kaldırıldığı Çekirge Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Polis kaçan şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı.
Eyyubiye Belediyesi tarafından Güneyşehir'de yeni konut alanları oluşturuluyor.
Eyyubiye Belediyesi'nin TOKİ ile yaptığı işbirliği sonucu gerçekleşen kentsel dönüşüm faaliyetleriyle üç yüz altmış yedi konut, otuz beş iş yerinden oluşan proje hak sahiplerine teslim edilirken rezerv yapı alanı olarak belirlenen bölgede de dört bin dört yüz elli sekiz konut hızla tamamlanıyor. altı Şubat depremlerinin ardından yapımı hızlanan ve ilk kitabı hak sahiplerine teslim edilen Eyyubiye Güneyşehir'deki TOKİ konutlarında çevre düzenlemeleri ve altyapı hizmetleri devam ediyor. Yakın zamanda yüz binlerce nüfusa ev sahipliği yapacak olan yerleşim alanı deprem afetinden sonra yeniden hayata tutunan yüzlerce aileyi ağırlamaya hazırlanıyor. Yapımı tamamlanarak hak sahiplerine iki bin yirmi dört yılı sonunda teslim edilen konutlarda yaşayacak vatandaşlar yeni evlerinde yaşamak için hazırlıklara başlarken Eyyubiye Belediyesi de bölgeye yerleşmeye başlayacak olan vatandaşlara hizmet ulaştırmak için son hazırlıklarını yapıyor.
Sevgili izleyenler, Amasya'da yaşayan Büşra Sıvacı, üniversite eğitimi almasını sağlayan ayakkabı tamircisi babasına çıraklık yapıyor. Ayakkabıları ustaca tamir edip boyayan genç kız müşterileri şaşırtırken çırak bulamayan babasının da gururu oldu.
otuz beş yıldır ayakkabı tamirciliği yapan evli ve üç çocuk babası Mete Sıvacı çırak bulamayınca oğluyla yirmi dört yaşındaki kızı Büşra'ya mesleğini öğretmek istedi. İki yıllık tıbbi sekreterlik eğitiminin ardından hedef büyüterek Aksaray'da Fen Edebiyat Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde okumaya başlayan dördüncü sınıf öğrencisi Büşra, memleketi Amasya'ya geldiğinde babasına çıraklık yapıyor. Her yanı çok sayıda ayakkabı ve makinelerle dolu yedi metrekarelik tamirhanede baba mesleğini öğrenen genç kız eldivenleri takıp ayakkabılarını boyadığı müşterilerin övgüsünü kazandı.
Kızım da iki seneli okudu.
Bir yandan da K P S S sınavına hazırlanan genç kız K P S S'den başarılı bir puan alıp tıbbi sekreter olarak atanmayı hedefliyor. Baba mesleğini severek yaptığını söyleyen Büşra Sıvacı, sınava iyi hazırlanırsam alınacağıma inanıyorum ancak babama tamirhanede yardım etmeyi de sürdüreceğim. Bu işi severek yapıyorum çünkü babam beni buranın kazancıyla okuttu dedi.
Yazları yardıma geliyordum ama bir aydır sürekli buradayım. Sürekli tamir, boya öğrenmeye çalışıyorum. <laughs> İşim yok. Evdeydim, babama yardım edeyim dedim, işleri çok diye.
Onun yanına geliyorum. İki yıllık açıktan tıbbi sekreterlik bitirdim. Dört yıllık moleküler biyoloji ve genetik okuyorum. Okul, yani tek dersim kaldı. Bitirmek üzereyim. Biraz istemiyorum dört yıllık tam atanamayacağım diye. İki yıllıktan atanmayı düşünüyorum inşallah.
Olur mu atama?
İnşallah çalışırsam olacağına inanıyorum. <laughs> Çalışacağım. Bitirirken çalışamadım K P S S'ye ama şimdi iki bin yirmi altıda daha iyi girmeyi düşünüyorum. Daha çok çalışıp inşallah bu sefer. Derslere bir başlarsam güzelce çalışmaya da gelirim, tekrar yardım ederim zaten, babamı tek bırakmam öyle. Kazancım şükür benim için beni idare ediyor, <laughs> yeterli. Babamdan değil, benim çalıştığım kendime zaten. Kendime çalışıyorum. O da her günümü kurtarıyor. Beni böyle okuttu zaten.
Yok arasına
Gelir böyle. Başka bir gelirimiz yok zaten. Ta- tamir yaparak üniversite bitirdim. Babamın sayesinde. Yakında alacağım zaten. <laughs> Ben yürütürüm işini.
Yıllardır çırak bulamamaktan yakınan kırk dokuz yaşındaki Mete Sıvacı ise kızımdan çok memnunum, iş bulamadığı sürece burada benimle çalışabilir dedi.
İş bulamadığı müddetçe devam edecek. Ya iş bulup da bir yere atama olursa yol açık olacak. Yapacak bir şey yok. Kazanç bereket dersin. El işinden iyi. Biz aşırı para olayı olmaz. Biz milletin işini görüp milletten dua aldı mı bize paradan daha önemli. Oğlan kapmadı, oğlan bıraktı. Merak yok çocukta. elli kere söyledim oğlum gel yap. Yok dedi ben yapmam dedi bıraktı. Şura benden daha iştahlı. <laughs> Böyle giderse beni geçer yani. <laughs> Çırak yok. Çırak olsa zaten çırak yetiştirik, yok öyle bir şey yok yani. Kendi çocuğunu yetiştiremiş. O yüzden oraya kızı getiriyorum yani. Çırak bulamadığımız için kızı ondan dolayı getiriyorum. Yoksa çırak olsa daha iyi ama bir de yeri küçük.
Haliliye Belediyesi Kültür ve Sanat Evi'nde piyano, ebru, keman ve bağlama kursları ücretsiz veriliyor. Ücretsiz kurslardan faydalanan vatandaşlar yeteneklerini keşfederek ilgilendikleri sanat dalında kendilerini geliştiriyor.
Haliliye Belediyesi kültür ve sanat alanında kendini geliştirmek isteyen vatandaşlara destek olmaya devam ediyor.
Şimdi beyin güzel. İşte biraz
Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla kültür ve sanat alanında yürütülen çalışmalar kursiyerler tarafından yoğun ilgi görüyor.
dokuz, sekiz.
Belediye bünyesinde yer alan ve Kamberiye Mahallesi'nde hizmete sunulan Kültür ve Sanat Evi ile Haliliye Belediyesi yediden yetmişe birçok vatandaşa hitap ediyor.
Yavaş yavaş indir.
Usta öğreticiler tarafından verilen eğitimle gelişimlerine de katkı sağlayan kursiyerler ücretsiz olarak sunulan bu kurslara ilgi gösteriyor. Haliliye Belediyesi'nin birçok sanat dalında verdiği eğitimle gençlere destek olduğunu ifade eden kursiyerler sunulan imkanlardan ötürü Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyor.
Haliliye Belediyesi tarafından yapılan açıklamadaysa def, bendir, ney, keman, bağlama, ebru, hüsnihat ve piyano kurslarına kayıt olmak isteyen vatandaşların dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üç numaralı iletişim merkezi aracılığıyla detaylı bilgi alabilecekleri kaydedildi.
Sayın seyirciler, Adana'da bir kadın çocuğunu göstermediğini öne sürdüğü boşanma aşamasındaki kocasına kullandığı yolcu otobüsünde saldırıp önce kolunu ısırdı, sonra bıçakladı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Seyhan polisi tarafından yakalanan kadın ev hapsi cezasına çarptırıldı.
Olay Seyhan ilçesine bağlı Kuruköprü Mahallesi Sefa Özler Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Sabriye ve Mehmet A çifti şiddetli geçimsizlikten dolayı boşanma kararı alıp evlerini ayırdı. Mehmet A iki yaşındaki oğlunu erkek kardeşine verdi. Durumu öğrenen Sabriye A oğlunun kendisinden gizlendiğini düşünerek öfkelendi. Sabriye A eşinin kullandığı yolcu otobüsüne bindi. Mehmet A seyir halindeyken karısı Sabriye A arkasından gelerek saldırdı. Önce biber gazı sıkan Sabriye A daha sonra eşi Mehmet A'nın kolunu ısırdı. Sabriye A saldırmaya devam ederken cebinden bıçağı çıkartarak Mehmet A'nın boynuna sapladı. O anlar an be an güvenlik kameralarına yansıdı. Yaralanan Mehmet A kullandığı yolcu otobüsüyle Seyhan Devlet Hastanesi'ne gitti. Mehmet A tedavi altına alındı. Seyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri Sabriye A'nın fazla kaçamayacağını öngörerek olayın gerçekleştiği bölgede yakalama çalışması başlattı. Ekipler çalışmalarının neticesinde Sabriye A'yı bölgeye yakın yerde yakaladı. Sabriye A emniyetteki ifadesinde çocuğumu gizlediği için konuşmak için gitmiştim yanına fakat bir anlık sinirle saldırdım, çok pişmanım dediği öğrenildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Sabriye A ev hapsi cezası aldı.
Bu haberle de bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.